Bu bölümde header alanını tasarlayalım. Örnek tasarımdan da görüldüğü gibi ilk önce logo ve menünün geleceği alan hazırlanmalıdır. Bu alanın yüksekliği 80 piksel olarak düşünülmüştür. Çalışma sayfamıza geçelim ve sınırı kılavuz çizgisi çekerek netleştirelim. Üstteki 20 piksel boşluğu da hesaba katarsak 100. piksele çizgi konumlandırması yapalım. Bunun için New Guide seçeneğindeki yatay yani horizontal seçeneğini seçip 100 piksel değerini girelim. İlk önce logoyu sayfaya import edelim. Logonun boyutunu ayarlamak için seçenekler panelindeki zinciri açarak en boy oranını korumak kaydıyla genişlik değerini istenilen ölçülerde değiştirelim ve gerekli konumlandırmayı yapalım. Eğer boyut üzerinde yeniden değişiklik yapılacaksa Ctrl T seçenekleri ile boyutlandırma yeniden aktif edilebilir. Logo yerleştikten sonra şimdi logo başlığını yazalım. Yazı fontu olarak Verdana Bold'u seçelim. Çiçek yazısını 24 punto, Coffee Shop yazısını 18 punto yapalım. Şimdi sıra yazı altındaki çizgide. Bunun için Line Tool'u kullanalım. Çizginin renk kodu A87 94F, genişliği ise 3 pikseldir. Çizgi altındaki slogan yazısını yazalım. Yazının büyüklüğü 12 punto, rengi C09 570, fontu ise Verdana Regular'dır.
Logo kısmı bittikten sonra şimdi sıra menüleri oluşturmakta. Ana sayfa yazısını yazıp punto ve renk ayarlarını yapalım. Daha sonra oluşan layer'ı Ctrl J ile kopyalayalım. Hareket aracı seçiliyken Shift sağ yön tuşlarına basarak yazdığımız yazının kopyasını yana kaydıralım. Oluşan kopya layer'ın penceresine çift tıklayarak yazıyı düzenleyelim. Bu adımı diğer seçenekler için de tekrarlayarak menü bölümünü bitirelim. Kopyalarla çalışmak ve klavye yardımıyla yana kaydırmak bize hizanın bozulmaması anlamında yardımcı olacak ve zaman kazancı sağlayacaktır. Daha hassas hareket sağlamak isteniyorsa Move Tool seçili olmak kaydı ile sadece yön tuşları da kullanılabilir.